Hatta bir izleyicimiz var. Alo.
Merhaba Gülşen Hanım. Almanya'dan merhaba hepiniz efendim.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Oo, Neşet Ertaş.
Evet e,
<laughs> Neşet abi hoş geldiniz programımıza.
efendim siz hoş geldiniz diyeceğim. Çünkü türkülerimize güzellik katan, türkülerimizi sevdiren, türkülerimizin sultanına bu programın hayırlı olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ederim Neşet abi.
Siz sevilen bir sanatçı olarak sizi seven, sevenleri ne kadar sevindirdiğinizi belki bilebiliyorsunuz ama ben de o halkın içinde olan birisi olarak bunu yakından duyuyor, yakından gördüğümü size söylemek istiyorum.
Sağ olun.
Herkes çok çok sevindi. Hayırlı olsun. Dilerim Dost Dost diye gibi programlar, sevdiğimiz programlar gibi ömrü kısa olmaz, uzun ömürlü olur. Bir de şunu söyleyeyim ki bu programı size kabul ettiren T R T'ye ayrıca sevgilerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Ee, çok teşekkür ederiz Neşet abi. Ee, bu program başta söylediğiniz gibi Dost Dost ekibi, e, Dost Dost diye programının devamı. Aynı ekip e, yapımcılığını, yönetmenliğini yapıyor. İsmini değiştirdik. E, şeref verdiniz Allı Turnam'a. Telefonunuzda, sesinizde güzellik kattınız. Programımıza bekliyoruz sizi. Ne zaman geleceksiniz? Burada ben söz almak istiyorum.
Efendim programınıza sevgiyle, saygıyla katılmak isterim. Mutlaka ilerleyen programlarınızın birine mutlaka katılacağım efendim. Bir de yıllarını halk türkülerine adamış olan saygıdeğer ağabeyimiz e, Mehmet Özbek Hoca'ya da
Çok
Estağfurullah.
saygılarımı iletmek istiyorum programımıza katılıp şeref verdiği için. Ayrıca orada bulunan, eli saz tutan, yüreğinde aşk bulunan, efendim ister çalan, ister söyleyen, bu yolda hizmette bulunan her kim olursa olsun hepsine de sevgilerimi sunuyorum. Lütfen kabul edin efendim. Sevincimizi tekrar tekrar bildirmek istiyorum. İnşallah bu program uzun uzun ömürlü olur.
çok teşekkür ederiz Neşet abi. Ee, sizler bu kültürün başısınız, kaynağısınız. Bize çok güzel eserler bıraktınız. Biz çok teşekkür ediyoruz. Programımıza da en kısa zamanda konuk olarak bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah efendim ben başlığı değil ayaklar turabı olarak turaplığı kabul ederim. Hepinizin benim başımın üstünde yeriniz var. Tekrar saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Başarılar diliyorum.
Sevgili Ertaş, Allah sizlere uzun ömürler versin ve bu güzel türkülerle bu güzel türkülerle hem bizleri hem bütün halkı, hatta bütün dünyayı, biliyoruz ki ünün Avrupa'da çok yaygın, yayılsın ve hep birlikte yaşayalım.
Hep beraber hocam, hep beraber efendim.
Bu mutluluğu beraber paylaşalım. Çok çok teşekkür ediyoruz programa katıldığın için. Sevgiler.
Rica ederim. Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için efendim.
Şüphesiz. Sağ olun.
Çok teşekkürler Neşet abi. Sağ olasın.